Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir kümesi ziyarete geldik. <coughs> Üsttekiler dişiler, alttakiler erkekler. Bakın. Şöyle gezdireyim size burayı. Bu Turan abimizin kümesi. Bu boş. Burada bir tane yavru var. Eşini ayırmış Turan abi. Şimdi eşlerini birazdan bir bir ense damlası yapacağız. Bakın arkadaşlar. Normalde çoğunun eşi var. Bunlar tüy sorunlu arkadaşlar. Buradakiler de tüy sorunlu. Bu tüy sorununun liften kaynaklandığını düşünüyor. O yüzden anne babaya Vilmektin damlatacağız enseye. O da rainbow takım. Bakalım toparlayacak mı? Zaten yaklaşık bir, bir buçuk aydır da dinlendirmeye ayırdı kuşları. Bakın hep tüy sorunu çıkıyor kuşlar. İşte bu yüzden dinlendirmeye ayırdı orada. Dişiyle erkeği ayırdı Turan abi. Şimdi birleştirecek tekrar, Vilmektin uygulayıp. Burada sultan papağanımız var. Artist nasıl saldırıyor ya?
Acayip yumurtaları yaptıktan sonra çok şey oldular. Önceden bana yapmıyorlardı.
Ha.
Artık bana da yapıyorlar.
Ay çayı mı çevireceğiz abi bunu ısıtacağız?
Ha, sıcak kalsın.
Hmm. Yumurtayı kırmış. Başka da yumurta yok zaten. Kanarya'nın birini ben vermiştim. Diğerinde bir komşusu vermişti. Dişiyi ben verdim. Erkekle eşledi. Ama ikidir yumurtluyor, ikidir boş çıkıyor yumurtalar. Bakalım tüy sorunun önüne geçebilecek miyiz ya? İnşallah bu uygulamadan sonra bir ayda bekletti. Biraz da vitamin verdi. İnşallah bu sefer tüy sorunun önüne geçeriz. Burada da Hint bülbülleri var. Bu Hint bülbüllerini ilk ben ona hediye etmiştim. Şimdi bende Hint bülbülü yok. Onda da böyle bir dünya Hint bülbülü oldu. Acayip hızlı ürüyor bu Hint bülbülleri. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane falan herhalde. Bak şu iki karşıdaki iki yavru. Bunlar daha yeni ayrılmışlar. Büyük ihtimalle. Böyle arkadaşlar, kümeste son durum bu. Bakın burada hep burayla ilgili, kümesle ilgili malzemeler var. İşte suluklar. Biraz karanlık burası. Suluklar var. Buranın tadilat malzemeleri var. İşte su dağıtma, suluk tutma kabı var. Burada yemler var. Bakın yulaf. Kuşlar tüydeyken veriliyor rahatlasın diye. Kum var burada. Kuşların altına koyuluyor yavru yumurta büyütsün diye. Burada ilaçları var. Bakın bir sürü ilaç var arkadaşlar. Yani öyle kolay bir şey değil. Kümes sahibi olmak, kümese bakmak, kuşlara böyle bakmak, bu kadar çok kuşa bakın ne kadar çok ilaç var. Görüyorsunuz bir sürü ilaç var.
Baktın mı hakkını vereceksin böyle. Bunların hepsi ilaçlar. Çayımız da burada demleniyor. Turan abi sana kötü bir haberim var.
Hayır.
Kanarya'nın son yumurtası da kırılmış. Aldım oradan.
Allah Allah.
He.
Yapmış mıydı ki? Haberim yoktu yaptığından.
Bir tane yumurta yapmış, kırmış. Sen bu şey yuvalığı aldın mı hiç buradan?
Yok.
Yapmış, kırmış da aldım. Nereye koydum? Ha bak burada.
Hmm. Ya bu geri zekalı. on günde bir bir tane yumurtluyor, kırıyor, bir daha yumurtluyor oluyor sonra. <laughs>
Sen yuvalığı alsana abi oradan.
Olur.
He.
Niye?
Yuvalığı al, bir hafta sonra bir daha tak. Biraz bir dinlensin.
Olur. Bence bunlar eşleşmiyor ya.
Abi altını temizlemek lazım.
Erkek nasıl ötüyor?
Bak sen şunu tut. Kamerada. Heh. Bir dakika. Bak şey, Gloster cinsi kuşlar da şu altı bunun tertemiz gerçi. Şuraları açıyorsun biraz daha.
Hmm.
Erkekte de T bölgesini tutuyorsun. Gerisini temizliyorsun. Ha bu altı tertemiz. Erkeğe bakalım. Gel lan buraya.
Ne?
Genç de bu erkek ha.
Tabii canım. Çok da güzel ötüyor biliyor musun?
Ha, bak tırnaklarının kesilmesi lazım.
Hala ötüyor. Hmm.
Ha bak. Bak şu, şu tüyler var ya.
Hı hı.
Şunlara dokunmayacaksın abi. Şöyle tutuyorsun. Şu etrafı biraz alıyorsun. Anladın?
Hmm.
T bölgesine dokunmuyorsun.
Meyve
Çünkü spermi o taşıyor onu.
Hmm.
Belki şey, şey yapamıyordur işte, o döllenmeyi yapamıyordur. Ondan dolayı.
Ha, ne?
Bunların rengi ne kadar güzelmiş abi ya.
Dişi onun yavrusu.
Ha.
Ha, onunla atayım diyorum.
İyi yaparsın. Kan. Orijinal kanı yakalarsın.
Normalde bunun dişisi albinoydu.
Aha.
Hep böyle açık.
Bunlardan olan, bunlardan bir tekrar tekrar olacak ya mesela.
Aha.
Ondan da bir dişiyi ayırıp bunu alıp torunuyla bunu atarsan orijinal kanı alıyormuş. Öyle bir şey diyorlar.
En, onu en iyi şey anlatıyor. Bizim veteriner Mücahit abi var ya.
Hı.
O bana söylemişti. Not almadım o zaman. Keşke not alsaydım.
Bak şunu sattım. Yarın gidiyor bu.
Kime sattın onu? Böyle kim aldı?
Yes.
Allah!
<laughs> Ya bunu birisi istedi. Yani sattım dediğim öyle verdim. Çok fırlama bir şey ama. Yani bu iyi konuşacak. yüz elli liralık şey aldım. Şey yaptım buna. Kafesi mafesi her şeyi.
Vallahi.
Ee, öyle.
Tanıdık mı?
Tamam.
Hmm.
Japonesler az kaldı kurtaracaklar.
Benimkilerin çoğu tüyü çıktı ya.
Bak bunun kuyruk da gelmeye başladı.
Bugün Rainbow erkek vardı ya bende hani bir tane.
Hı hı.
Onu Japones'in yanına attım, bu senden aldığım Japones var ya.
Hı hı.
Onun yanına attım, direkt ona saldırmaya başladı da aldım hemen yanından ya.
Şimdi çayımızı koyalım.
Koyalım abi.
Bir tane şeker atıyorum.
Yok bana şeker yok abi.
Sen şeker içmiyor musun?
Yok.
Hmm. O zaman bu biraz küçük yapayım şöyle.
Eski güvercinci, şimdi muhabbetçi Turan abi. Muhabbet mi daha iyi, güvercin mi abi?
Ya farklı, çok farklı zevkler. Yani yerin müsaitse güvercin daha zevk veren bir şey. Çünkü kuşa verdiğin emeğin karşılığını rahat alıyorsun. Hem yavru alıyorsun. Hem bunlar kadar hassas değiller. Çok kaybın olmuyor. Uçsa oyunlu kuşlar var. Oyun yaptı mı dünyalar senin oluyor. Kazara bir tane kaçak indirdin. Dünyanın en mutlu insanı olursun. Hayatta bırakamazsın.
Hangisi benim?
Şu senin.
Diyorum ki adama bir tane Hint bülbülü verdik. Bir dünya Hint bülbülü oldu.
<laughs> Manyak gitti şuraya yuva yaptı ya. Buradakini bozdum en sonunda. Boyuna yumurtalar düşüyordu aşağıya.
Ha. O kenara yapmış değil mi yuvayı?
Ee, orada duruyor.
Sepetin üstüne.
Orada var iki tane yumurta var da gözükmüyor. Arka tarafa doğru düşüyor.
Ya ne kadar muazzam örmüşler ya. Saldırma lan.
Bu biraz keyifsiz gibi ha.
Evet, onda bir sıkıntı var. Bugün sabahtan beri öyle.
Şey, suyunu o bağırsak şeyinden koysana abi.
Ya bakacağım. Yani bunların dışkıları da cıvık ama hep cıvıktı zaten. Yani yeni cıvık olmadı.
Hmm.
Kurumada mı diye bir tuttum baktım. Öyle bir şey de yok.
Mevsim değişiyor ya. Ondandır bence.
Yani şu an alayı tüyde.
Sen o sana numarasını attığım çocuğa şey verdin mi, kuş verdin mi?
Ha.
Ve ertesi gün bir daha aradı beni, kuşları sattım bir daha kuş aldım dedi.
Allah Allah.
Ha, dedim adam sana bütün kuşları vermiştir.
Ya o şeydi ya. Ben ona dedim kuşlar dedim ayrı. Hemen at hemen at diyor. <laughs> Kuş ayrılır mı şimdi diyor.
<laughs> Şu an çok kuş alıyor millet ya.
Abi şu an bu şeyden bak, biz bunu önceden uyansaydık şu an acayip kuş satardık.
He.
Bu korona meselesinden ithal kuş gelmiyor.
Ben sattım. <laughs> Bir de ithal kuş gelmeye geçtim abi. Millet sıkıntıdan evde bir şey yapmak için kuş alıyor.
Hı.
Ka- balık alıyor, kedi alıyor, köpek alıyor. Güvercin piyasası o kadar hızlı, o kadar hızlı ki aklın durur yani. Adam diyor ki mezat yapıyoruz, yüz elli tane kuş var, bugün hepsini satmamız lazım. Mezat üç saat beş saat sürecek ya, iki saatte hepsini satıyor. Kuş kalmadı arkadaşlar. Hala millet kuş çıkacak mı, kuş çıkacak mı?
Yavrum sen nereye çocuksun?
Bunlar dişiler. Bunlar da erkekler. Abi şimdi bunlara mı yapacağız sadece, hepsine mi?
Hı. Hepsine oradan başlayalım aha.
Bütün kuşlara. Allah Allah.
Ki şey yapmasınlar. Oradan oraya zıplamasın yani.
Hı. Tamam.
Nasıl bir şey çizelim rota? Şimdi acaba bak bunu oturabiliyorsun.
Tamam, otururuz öyle yani. Oturmak problem değil. Şimdi aynı anda hem kuşu tutup hem inmesini yapıp hem nasıl video çekeceğiz, o problem.
Ha.
Ee. Neyse biz şimdi Vilmektin uygulamasına geçelim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi e, kuşlarda bit sorunu için Vilmektin damla yapacağız. E, onun için ayrı bir video yapacağım. Onu da ayrıyetten izlersiniz. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.